Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde laptop tasarlayacağız. Yeni tasarım oluştur diyelim. Tasarımımızın adı laptop olsun. Öncelikle bir kutu ekleyeceğim. Ekranımızı yapacağım önce. Yüksekliğinde elli yapsam iyidir. Birazcık ım, kenarlarını sivri değil de biraz daha yuvarlak yapacağım. O yüzden yarıçapını arttıracağım. Böyle iyi. Aynısını C T R L C, C T R L V ile kopyalayacağım. Biraz daha küçülteceğim diğerine göre. Şuradan orantısal olarak küçülteyim. Boyunu da aynı şekilde. Bunu delik haline getirdik. Şuradan içine doğru yerleştireceğim. Klavyedeki yön tuşlarımdan yararlanacağım. Kontrol edelim. Tekrar hizalayalım. Böyle iyi. Gruplandıralım. Gördüğünüz gibi bir ekran görüntüsü elde etmiş olduk. Kalınlığını biraz daha azaltabiliriz. Şöyle. Tamam, böyle gayet iyi. Bir de küçük kamera yeri ekleyeceğim. Siyah yapacağım rengini.
Yakınlaşayım. Sonra taşıyacağım. Tamamdır. Böyle kamera görüntüsü elde ettik. Ama biraz yakınlaşayım. İçine gömülsün. Evet. Bir de klavye yapacağız. Klavye kısmını yapacağız. Şunun ölçülerini baz alalım. sekseni sekiz yapalım biz de. Yüksekliğine bakalım. elli. Yüksekliğini de elli yapalım. Biraz da bunu da yuvarlak yapacağım. Şöyle. Tamam. Çevirelim. doksan derece. Gayet iyi. Bunu biraz düşürebiliriz. Sonra yere, zemine yerleştirelim. Gördüğünüz gibi sıfıra sıfır tam zeminde olduğunu gösteriyor.
Şimdi klavyemizde tuşların olması gerekiyor. O yüzden yine bir kutucuk ekliyoruz. Bunu bayağı bir küçülteceğiz. Siyah yapalım renginde. Sonra klavyenin üstüne yerleştireceğiz. Evet, gayet iyi. Birazcık şöyle öne alabiliriz belki. Şimdi aynı kübü C T R L C, C T R L V ile kopyalayacağız, yerleştireceğiz. Yine aynı şekilde yan yana yerleştiriyorum. Bu sefer aşağıya, aşağıdaki sıraya geçiyorum. Aynı şekilde bir sıra daha yapılabilir ama ben yapmayacağım. Onun için mouse yapacağım. Yani bunun yerine mouse yapacağım.
Daha çok gömülü olduğu için böyle yaptım. Ardından ekranımızı klavyeni, klavyeye yaklaştıracağım. Bakın kamera burada kaldı, geride kaldı. Çünkü neden gruplandırmadık? C T R L Z ile önce ikisini gruplandırıp sonra hareket ettirebiliriz. Böylelikle ikisi birlikte gelir. Biraz laptopumuza eğrilik verebiliriz. Şuradan. Bu şekilde laptopumuz hazır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.